Şimdi burada ne var birinci soruda? Bir çarpma ve bölme işlemi var. Doğru mu? Doğru. Şu ekranı biraz daha büyütebilir miyiz? Bir dakika. Bakın şöyle ekranı biraz daha büyütmeye çalıştım. Burada ne var arkadaşlar? Hem çarpma var hem toplama var. Şimdi buradaki kural ne? İşlem önceliğimiz var. Yani eğer burada önce parantez olsaydı ben şunu diyecektim. Önce parantezin içindeki işlemleri hallet. Daha sonra arkadaşlar çarpma, bölme, toplama ve çıkarmanın önceliği vardır. Bakın çarpma ve bölmenin önceliği vardır. Neye göre? Toplama ve çıkarmaya göre. Hocam öncelik mesela biz Türkçe'de ne yaparız? Soldan sağa doğru okuruz. Soldan sağa doğru hangi işlem varsa o vardır mantığı yok. Dikkat edelim. Şimdi bunu anlamak için şöyle 6 ile 2'yi çarpmış. Ya sanki burada bir parantez varmış gibi düşünebilirsin. 6 kere 2 12. 4 ekle 16. Bakın şimdi sanki çarp böyle bir parantez varmış gibi kabul edelim. 12 ile 3'ü çarp 36. 1 ekle 37. Devam ediyorum. Üçüncü soru. 8 ile 2'yi çarp. Bakın yine bir parantezin varlığından söz ediyorum. 16'dan 4'ü çıkartıyorum 12. Gelelim buraya bak. 5. 4. soru. Çıkarma var, çarpma var. Solda ne var arkadaşlar? Çıkarma var. Ha ben şunu mu yapacağım? Önce çıkarmayı yapacağım. Hayır. Arkadaşlar burada soldan sağa mantığı yok. Bakıyorsunuz bütüne. Önce çarpma ve bölmeleri buluyorsunuz. Önce onları yapıyorsunuz. Sonra tüm işaretler artı ve eksiye döndükten sonra işlemimize devam edebiliriz. Bak şuraya. 15 parantez içi çarp 10 yaptı. Eksi 10. Şuradaki eksiyi hop buraya getirmiş oldum. Şimdi burada ne var arkadaşım? Bakıyorum. Eksi var, eksi var. 9 ve 3 ile çarpmış. Mantığımız şu değil miydi? Önce bunu bir çarp. Evet. Eksi 18, eksi 27 çarptığım zaman arkadaşım aynı işaretli sayılar olduğunda bunlar toplanıyordu. Yani eksi 45 geldi. Question number 6. Altıncı soru. Buradan bir çarpma işlemimiz var. 4 çarpı eksi 2 eksi 8 artı 15 sonucumuz 7. Yedinci soru.
Bak bir çarpma var. Hocam burada çarpma nokta işareti yok. Bakın arkadaşım burada yazmasına gerek yok ama bu şekilde ifade edilmesi bunun çarpma olduğu anlamına gelir. Şunu bir çarpacağım. Bunu kendi içerisinde bir çarpacağım. Bak öncelik ne demiştik? Çarpmanın demiştik. Eksi 32 artı 16. Biri pozitif biri negatifse sayının büyük sayı kaç? 32. 32'nin işaretini yazıyorum. Büyükten küçüğü çıkardım. 16 yani eksi 16. 8. soru. Şimdi şurada bir çarpmamız var mı? Bakın şurada bir çarpmamız var değil mi? Öncelik her zaman çarpmanın. Eksi 45, eksi 5, eksi 50. Neler var? 10 var. Burada bir çarpmamız var. Burada da bir çarpmamız var. Çok güzel. 10 eksi 12, 5 ile 0'ı çarpınca 0. Sonuçta ne geldi? Eksi 2. 4 kere 3 12. 6 kere 5 30. Eksi 30 geldi. Eksi 18. Eksi 8. Bakın hocam burada da eksi eksi var falan. Önce arkadaşım şunu yapacaksın. Şurası. Ne geldi? Eksi 8. Bakın şu eksi eksi. Eksi 6 çarpı 2 eksi 12. Eksi 12. Şöyle yazdık. Şurada eksi ile eksi yan yana geldi mi? Geldi. Ne oldu? Eksi 8 artı 12 geldi. Olabildiğince adım adım tane tane gitmeye çalışıyorum. İşaretler farklı olduğu için büyük sayı 12 işareti artı ve sonuç artı 4. 12. sorumuz. Hadi bakalım yine bir renk değiştirelim. Mora geçelim. Eksi 16 bölü 2. Bakın önce ne? Bölme. Eksi 8. Artı 4 eşittir eksi 4. Önce bölme. Artı 2 geldi mi arkadaşlar burası? Yani isterseniz artısını yazın, isterseniz yazmayın. Size kalmış bir şey. 2'yi yazdım. Artı 5 eşittir 7. 18'i 3'e bölüyorum. 6. Eksi 3 artı 3. Şu iki sayının toplamı 0 mıdır? 0'dır. Geriye ne kaldı? Sadece 6 kaldı. 15. soru. 16 2'ye böl 8. 4'ü 2 ile çarp 8. Yani sonuç 0. <clears throat> Bakıyorum arkadaşlar şurada 3 tane sayının çarpımı var. 3 kere 4 12. 12 ile 4'ü çarptığım zaman da eksi 48. Şu eksiyi yazıyorum. Eksi 12 eşittir eksi 60. Devam edelim. Bakın şurada bir bölme, şurada da bir çarpma var. İşlemleri soldan sağa rastgele yapmıyoruz. Önceliklere dikkat edelim. Eksi 42 bölü 6, eksi 7. Eksi 5 çarpı 4 eksi 20 olduğu için şöyle yazdım. Sonuçta eksi 27. Eksi 72. Eksi 48. Çıkardığım zaman ne gelir? Eksi 120. 13 ile 4'ü çarp. Eksi 52 artı 48 eşittir eksi 4. Vites yükselttik gibi sanki. 20. soru. Bakın 5'ten 8'i çıkartmıyorum. 5'ten 8'i çıkartmıyorum önce. Ne yapıyorum? Öncelik şu arkadaşlara verdik. Bu arkadaşlar bizim için çok çok önemli. 5 eksi 8'i 2'ye böldüğüm zaman 4'tür. Şurada hemen şurayı tekrar bir silelim ufaktan. Hemen göstereyim. Devam edelim. 9'u 3'e böldüğüm zaman da artı 3'tür. 5'ten 4'ü çıkar 1. 3 ekle. Ne geldi arkadaşım? 4. Son iki soru. Burada bir bölme var mı? Var. Eksi 16'yı eksi 8'e böldüm. Artı 2 eksi 7 ne geldi? Eksi 5 geldi. Bak burada bir bölme. Burada da bir çarpmamız var. Eksi 3, eksi 8, eksi 11 geldi. Şuradakine sanırım hemen bir daha koyalım. Eksi olduğu için tamam. Yanlışımız olmasın.